Servetim eksik olaydı. Bir evlada babasının gölgesi yeter.
Bak baba, koca insan oldum. Annem senden sonra evlenmedi. Bize emek verdi, büyüttü. Sırası geldi merdiven temizledi. Sırası geldi başkasının eskisini giydi. Ama merak etme baba. Ne başkasının eskisini bana giydirdi, ne de kardeşime. Ne de bir haram lokma geçirdi boğazımızdan. Dik yürüdük hep. Alnımız temiz kaldı baba. Üzme kendini oralarda. Biz iyiyiz baba. Biz iyiyiz. Biraz zor oldu ilk gittiğin günler. Ağladım köşelere geçip. Kardeşim görmesin dedim. Üzülmesin. Yokluğu bildi, yoksulluğunu bilmesin dedim. Biliyor musun baba? Okulda herkesin babasının mesleği vardı. Ayağa kalkıp gururla mesleklerini söylüyorlardı. O an işte dudaklarımı sıkıyordum. Sıra bana gelmesin diye. O acı söz dudağımdan düşmesin diye. Çok yalvardım. Ama olmadı. Kalkıp ayağa babam öldü deyip gözlerimi kaçırıyordum. Herkes acıyordu biliyorum. Ama ben tutamıyordum. Ağlıyordum işte. Hıçkıra hıçkıra. Baba, sahi öğretmenler sormasa seni olmaz mı? Sormasınlar işte. Anayı sorsunlar, dayıyı sorsunlar. Ama seni sormasınlar. Kalanı değil, gideni soruyorlar baba. Gideni soruyorlar. Baba, ben daha tırnağımı kesemezken ölümle tanıştım. Ayrılığı iliklerime kadar yaşadım. O dört harf ne acıymış, ne dertmiş. Sen şimdi olsaydın yanımda olurdun. Sırf rahatsız olmasın diye nefesimi keserdim. Gözlerimi kırpmazdım. Korkardım bir saniye gitmeyesin diye. Çok özledim. Kalbim her gece ağrıyor ama ben sana dua ediyorum yine. Merak etme. Biz iyiyiz. Yarın yeni okula başlayacağım. Yine bana seni soracaklar. Ama üzülme. Bu sefer ağlasam da, acısalar da gururla babam Allah'ımın yanında diyeceğim. Seni seviyorum. Orada iyi ol baba. Biz iyiyiz. Biz iyiyiz.
Babam yanımda olsaydı, Hiçbir şeyim olmasaydı, yaslandığım dağ gibiydi. Varlığı bana yeterdi. Ah babam. Babam, babam neredesin? Sensizlik zor, bilemezsin. Gel de gözyaşlarım dinsin. Babam, babam neredesin? Babam, babam neredesin? Sensizlik zor, bilemezsin. Gel de gözyaşlarım dinsin. Babam, babam neredesin?